En Leziz Ev Yemekleri mutfağımdan, kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayşegül. Bugün sizlere yine harika, efsane bir kurabiye tarifim var. Ee, inanın bu kurabiye sizi gerçekten de şef yapar, yani o kadar diyorum. Çok güzel, hem lezzeti hem de aromasıyla harika bir kurabiye. Yapımı çok basit. Aslında hiç de uğraştıran bir kurabiye değil. Görsel olarak böyle e, görsel şöleni var ama Ee, inanın ben piştikten sonra kurabiye olsun, pasta olsun süslemeyi çok seviyorum. Eminim siz de öylesinizdir. O yüzden sizi uğraştırmayacağını düşünüyorum. Bu güzel muhteşem kurabiyemizin dilerseniz yapımına geçelim. Kurabiyemizin yapımına geçmeden önce arkadaşlar sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum, her zaman yaptığım gibi. Ee, kanalımı yeni gören, yeni keşfeden arkadaşlar için lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız, beğenileriniz bizim için gerçekten çok önemli. Kanalımızı sürdürebilmek için gerçekten çok önemli bu yapmanız gerekenler ve sizlerle paylaşacağımız inanın daha çok tarifimiz var. Bizlere destek verip e, bizlerin yanında olabilirsiniz. Hatırlatmamı yaptıktan sonra kurabiyemize geçebiliriz. Öncelikle yoğurma kabımıza iki yüz elli gram margarinimizi, oda ısısında bekletmiş olduğumuz margarinimizi alalım. Yarım su bardağı nişastamızı ilave edelim. Bir su bardağı pudra şekerimizi, yarım çay bardağı sıvı yağımızı, iki adet yumurta sarımızı ilave edelim. Vanilyamızı, bir paket vanilyamızı, bir paket kabartma tozumuzu da ilave edelim. Yapmış olduğumuz bu karışımı elimizle şöyle yoğuralım hafif hafif. Ve unumuzu ilave edelim yavaş yavaş. Ben burada toplamda dört su bardağı un ilave ettim. Siz kontrollü bir şekilde ilave edin. Undan una farklılık gösterebilir arkadaşlar. üç bardak ekleyin. Ona göre yavaş yavaş dördüncü bardağı da ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kulak memesi kıvamında bir hamurumuz oldu. Ve hamurumuzu şimdi açabiliriz.
Hamurumuzu ikiye böldük ve şöyle yarısını farklı, yarısını da farklı şekil vereceğim. Önce kalp kurabiye şekillerimizi yapıyoruz. Kalp kurabiye şekillerimizi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bu kalıbın bir de küçüğünü kullanacağız şimdi. Yarısını yapmış olduğumuz kurabiyelerin yarısını e, bu aparatımızla e, tekrardan üstüne kapak oluşturmak için alıyoruz. Kurabiyelerimizi yüz seksen derecede fırınımızın alt tarafında pişirdik. Üst kapak olan tarafına şöyle pudra şekerimizle üzerine pudra şekerimizi eliyoruz. Ben kurabiyemizin üst dolgusunu vişne sosu kullandım arkadaşlar. Kendi yaptığım vişne sosumu. Ee, dilerseniz siz hazır sos da kullanabilirsiniz. Marketlerde satılan. Dilerseniz kendinize yapabilirsiniz. Vişne sosumuzu kendimiz yapmamız daha güzel oluyor arkadaşlar. Rengi daha güzel çıkıyor, daha kıvamlı oluyor. Böyle kurabiyelerimizin kenarlarına sıktım ve şöyle yapışması için kapaklarını da üzerlerine koydum. İçini de vişne sosumuzla dolduracağız. Vişne sosumun tarifini de açıklamalar kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Ve kurabiyemizin içine sosumuzu dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi vişne sosu kullandım. Vişne sosu koyu kırmızı yapıyor arkadaşlar. Bu da e, frambuazlı sos. Ben bundan üç tanesini bununla yaptım. Çünkü bu e, pembe bir görüntü verdi. Vişne sosu daha böyle koyu bir kıvam verdi. Koyu bir kırmızı renk verdi. O yüzden vişne sosu daha güzel oluyor. Bu kurabiyelerimiz de burada bitti arkadaşlar. Bunlar hazır. Görüyorsunuz hem görsel hem de lezzet olarak gerçekten çok şahaneler. Misafirlerinize isterseniz bir gezmeye gittiğinizde hediye olarak götürebilirsiniz. Pastanelerde bile gerçekten şu güzellik yoktur. Dilerseniz diğer kurabiyemize geçelim. Diğer kurabiyemizin de hamurunu şöyle ince bir şekilde açalım. Ve ben böyle küçük bir çiçek aparatım vardı, onu kullandım. Ve bu kurabiyelerimize de damla çikolata kullanarak çiçek şeklini veriyoruz. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Burada tercih tamamen sizin zevkinize bağlı. Ama çok güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle yapmanızı tavsiye ederim.
Dilerseniz bu kurabiyeleri böyle de sade bırakabilirsiniz. Gerçekten bir atımlık kurabiye o kadar güzel ki çerez gibi gidiyor çayın yanına filan. Harika oluyorlar. Evet, bunları da pişirmeye gönderiyoruz. Kurabiyelerimizi pişirdik. Gördüğünüz gibi böyle bile güzeller arkadaşlar. Kıyır kıyır. Şimdi kurabiyelerimize şekil vermek için çikolata sosu lazım bize. Burada beyaz bir çikolata kullanacağım arkadaşlar. Kuvertür çikolata gördüğünüz gibi. Böyle ben bunun daha basitini buldum. Böyle poşete koydum ve sıcak suyun içine batırıp çıkardım. Gördüğünüz gibi böyle eriyor zaten. Bununla da şöyle uzunlamasına şekil veriyoruz. Bu hem tat hem de şekil olarak çok güzel oluyor arkadaşlar. Çikolatalar üzerinde donduğu zaman harika bir şekilde tadı da değişiyor. Görüntü zaten muhteşem. Gördüğünüz gibi çikolatamızı sıktıktan sonra arkadaşlar bu şekilde bırakmıyoruz. Kesinlikle bu, bu şekilde bırakırsak donar ve birbirine yapışık olur ve şekli bozulabilir. O yüzden tek tek tane tane alıp donması için dolabımıza kaldırıyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar da hazır. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Hem görselliği hem de lezzeti o kadar güzel ki gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum yapmanızı. Dilerseniz sevdiklerinize hediye olarak götürebilirsiniz hediye kutusunda. Dilerseniz çayın yanında ailenizle yiyebilirsiniz. İnanın böylesi kurabiye pastanelerde bile yok. İddia ediyorum gerçekten pastanelerde bile yok. Arkadaşlar videomu sonuna kadar izlediyseniz ve videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, videolarımdan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız da bildirim butonunu açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.